Kadro çok sağlam. Her türlü adam var.
Ha, ileri bağla abla.
Nunuk sen git Nunuk.
Olur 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 orası olur. Olur olur.
Evet. Feryatak'ta mahsur kalan
Ya yürü git.
Muhammed Bey, Mustafa Bey, Rize Valiliği, Çamlıhemşin Kaymakamlığı ve Rize İl Özel İdaresi'nin çalışmasıyla şu anda vatandaşlara ulaşmış bulunmaktayız.
Reklam, reklam etme lan.
Kaç tane hayvanınız var Muhammed Bey?
yirmi tane başkanım.
yirmi tane hayvanınız kaldı.
Evet.
Kaç gündür buradasınız?
Yaklaşık altı gündür.
altı gündür buradasınız.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim canım. Ne demek?
Size teşekkür etmiyoruz canım benim.
Haydi. Şş, Malina'yı
Evet, hayvanların bir bölümü çıktı.
Haydi oğlum.
Yaklaşık beş kilometre yürüyecekler.
Haydi. Ha. Haydi. Haydi oğlum haydi.
Tamam.
Demek istiyor ki yürürüz.
Evet.
Haydi oğlum.
Evet, mahsur kalan hayvanlar bu anda özgürlüğüne kavuştular. Hayvan sahibi de burada.
Muhtar.
Ha.
Reklam yapma muhtar.
Evet, yorumlarını bekliyoruz.
Geldik vatandaşları kurtarmaya. Kaput olarak. Motoru bozmuş. Evet hayvan. Hah, daha bir şey olmaz.
Yavaş, yavaş, ne bileyim.
Geçeyim mi ben? Sen neyim sen?
Babam öyle gelmiş.
Maşallah, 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 maşallah. Maşallah. Şeye bak maşallah ne güzel. Boynuzlara Aha iyi çek ben de.
Ah, ah, ah. Maşallah. Adam, adam. İşte ormanlar bir
En arkada bir tane var.
bu kısırlı. Bu mal hep
En arkadaki şeye benziyor. Anadolu yakası gibi.
bu malın kısırı. Sağlam nerede?
Keçiler ne kadar büyük ya.
Kesinlikle yok.
Bu bayağı epey büyük.
Bu aynı o Ibex'lerden aynı ırk diyor.
Abi keri boynuz kaçar, ormanda güzel ceza.